Ve virüs salgınında öncelikli risk grubu olarak ileri yaştakiler ve kronik rahatsızlıkları bulunanlar gösteriliyor. Peki hamileler için risk ne? Virüs anne karnında ya da emzirmekle çocuğa geçer mi? Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Sağlık Bilimleri Yüksekokulu Ebelik Bölüm Başkanı Doçent Doktor Güliz Onat Demir'e soracağız tüm bu soruları. Sayın Onat, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Merhaba.
Şu döneme kadar baktığımız, öğrendiğimiz semptomlara göre anneyi nasıl etkiliyor hamilelik döneminde olanları için? Çünkü büyük tedirginlik yaşadıklarına eminim bir anne olarak da. Ve tabii emziren anneler de acaba olursam bebeğe geçer mi endişesi yaşıyorlar. Nedir sizce bu dönemdeki annelerin durumu?
Burcu Hanım, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Ebelik Bölüm Başkanı olmamın dışında aynı zamanda Uluslararası Kurul Sertifikalı emzirme danışmanıyım. Ve çok yakın olarak gelişmeleri takip ediyorum. Bugün de yayın öncesi yeni bir güncelleme yaptım. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin, UNICEF'in, Dünya Sağlık Örgütü'nün ve İngiltere'deki otorite kurumların raporlarına tekrar yeniden bir gözden geçirdim. Şimdi raporlarda şu anlatılıyor. Yani <laughs> çok yeni bir virüs, hakkında çok bilgimiz yok. Ancak eldeki küçük örneklemlerden yola çıkarak bütün otorite kurumların ortak görüşü şu: anne sütünde bu virüse rastlanmadı. Yani emziren bir anne eğer COVID pozitif dahi olsa bütün otorite kurumlar annenin emzirmeye devam etmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü anne sütünde bu virüs bulunamadı. Ancak bu şuna dikkat etmek lazım. Annenin herkes için geçerli olan genel tedbirleri evinde uygulayarak, yani gerekirse emzirirken, gerekirse değil kesinlikle eğer COVID pozitifse anne emzirirken mutlaka maske takması gerektiği, mutlaka ellerini bebeğine dokunmadan önce yıkaması gerektiği, bütün koruyucu ekipmanını uygun şekilde takıp çıkartması ve hatta eğer bebeğini pompa ile besliyorsa, anne sütünü sağıp pompa ile sağdıktan sonra bebeğine veriyorsa bu pompaya da, hatta bütün pompanın setlerine, pompa başlığına ve bebeğine verdiği materyal her neyse bunlara dokunmadan önce mutlaka ellerini yıkaması gerektiği öneriliyor. Yalnız iyi haber şu, anne sütünde bu virüs bulunmadı. Çinli 4 tane vaka var. Çinli 4 vakanın, pozitif vakanın Şimdi 4 pozitif vakanın raporuna göre bu bebeklerde anne sütünde geçişin olmadığı saptandı. Sadece pozitif 2 bebek var ancak bunun da anne sütüyle mi yoksa doğumdan sonra damlacık yoluyla mı bebeklerine geçtiği henüz net bilinmiyor.
Yani annede pozitif olsa da bu virüs bulunsa da bebeklerini emzirmeye devam etmeliler. Doğru mu anlıyorum?
Otorite kurumlar bunu söylüyor. Ancak tekrar vurgulayayım. Burada bireyselleştirilmiş önlemler alınarak ve sağlık personelinin de işin içine katılıp ailenin ortak sağlık personeliyle ortak bir karar vermesi yönünde. Yani sağlık personeli bebeğin gözetiminde, bebeğin belki de kaç haftalık doğduğuna göre, bebeğin herhangi bir solunum problemi olduğuna ya da kilosuna göre, annenin semptomlarının ne kadar şiddetli seyrettiğine göre her anne bebek çiftine özel olarak sağlık personelinin de gözetiminde ortak bir karar verilmesi gerektiği yönünde görüş açıklıyorlar. Yani buna bireyselleştirilmiş bakım diyoruz. Genel olarak özel durumlar da göz önüne alınmalı. Biraz önce saydığım bebeğin durumu, annenin semptomlarının şiddeti gibi durumlara göre emzirip emzirmeme kararını aydınlatılmış onam yapıldıktan sonra ailelere bu konuda riskler, zararlar, faydalar anlatıldıktan sonra kararın aileye bırakılması gerektiği yönünde.
Peki anne karnındaki bebekle ilgili yapılan bir araştırma var mı? Yani eğer annede varsa gebelik döneminde bunun bebeğe geçme riski var mı?
Buna doğumda ya da gebelik sırasında ya da doğum sırasında bebeğe bulaşmaya dikey bulaşma diyoruz. Dikey bulaştığına dair bu virüsün dikey bulaştığına dair herhangi bir veri şu an elimizde yok. Ancak tabii çalışmalar hala yapılmaya devam ediyor. Elimizde kanıt yok. Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şu an bildirilen bir vertikal geçişe dair bildirilen bir veri yok. Dediğim gibi sadece 2 bebekte bu virüs bulunmuş. Ancak bunun doğumda mı, gebelik sırasında mı geçtiğine yönelik bir bilgi yok. Uzmanların bir görüşü var. Bu virüsün doğumdan hemen sonra damlacık yoluyla geçebileceğine dair ortak görüşleri, daha doğrusu klinik sezgileri var. Buna kanıt düzeyinde veriler diyemeyiz. Dolayısıyla COVID pozitif annelerin de diğer pozitif herkes gibi alması gereken önlemlere maske, eldiven, koruyucu ekipman, hatta belki de bebeğiyle ayrı bir odada bulunması gerektiğine dair yaklaşımlar var.
Mesela bunun için iki yaklaşım var. Bir tanesi bebek anneyle aynı odada kalabilir. Sadece yatağından yaklaşık 2 metre öteye yerleştirilmiş bir yatakta, bir beşikte uyuması gerektiğine yönelik söylemler var. Ya da işte Çinlilerin bazı raporları var bu konuda. Anne ve bebeğin ayrılması gerektiğine dair görüşler var. İki farklı görüş var yani. Ancak tabii burada dediğim gibi yine anne ve bebeğin özel durumları göz önüne alınarak aydınlatılmış onam sonrasında karar verilmesi gerekiyor. Ve varsa da eğer bebek bakımıyla ilgili en azından bir başka kişinin anneye yardım etmesini, annenin mümkün mertebe bebeğine dokunmaktan, bebek bakımıyla ilgili görev almaktan kaçınması gerektiğine dair görüşler var. Eğer bebeğini emzirmiyorsa dahi sağarak bu sütünü verebilir. Yalnız bebeğini beslerken bir başkası mümkünse bu sütü bebeğine versin diye öneriliyor otorite kurumlarca.
Peki Sayın Onat, hemen sormak istiyorum tabii bu dönemde hep uyarıyoruz bize yanlış ilaç kullanımı vesaire diye ama ki bu gebelerde ve emziren annelerde çok daha önemli çünkü alacağımız en ufak bir ağrı kesici bile bebeğe geçme, bebeğe sütle geçme ihtimalini göz önüne aldığımızda bu ilaçları kullanmamalıyız, öyle değil mi? Bir uzman olarak sizden de bu konuda isterseniz bir bilgi ve uyarı alalım.
Burcu Hanım, bir anne hassasiyetiyle bu soruyu sorduğunuzu kesinlikle düşünüyorum. Gerçekten çok doğru bir konu. O yüzden bilinçsiz ilaç kullanımı yerine semptomları gösteren yüksek ateş, öksürme gibi, nefes zorluğu gibi semptomları gösteren annelerin vakit kaybetmeden hemen bir sağlık kurumuna başvurmaları öneriliyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınızdan dolayı.
Burcu Hanım, son bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun lütfen. Tabii ki.
Bu arada tabii ki emzirmenin anne sütünün çok fazla yararları var. Pek çok hastalıktan koruyor. Şimdi yeni bir akım var aslında dünyada bütün emzirme kurumlarının önerdiği. Eğer annede herhangi bir semptom yoksa, şüpheli bir durumu yoksa ve emzirme kararını da bırakmışsa aslında yeniden emzirmeye başlayabileceği yönünde, buna da relaktasyon deniyor. Yeniden emzirmeye başlayabileceği yönünde bir teşvik uygulamasının olduğunu görüyorum. Eğer annede şüpheli herhangi bir durum yoksa ve emzirmeyi bırakmışsa aslında yeniden emzirmeye başlayabilir. Çünkü anne sütü tüm virüslere karşı, tüm salgınlara karşı bebeğini koruyucu en temel, en doğal, en mucizevi, en şifalı sıvıdır.
Evet, çok da güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Verdiğiniz bilgilerden ötürü doçent doktor Güliz Onat bizlerle birlikteydi ve bu saat dilimini bu bağlantıyla noktalıyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.